Selamünaleyküm herkese. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar olsun, hayırlı günleriniz olsun. Şimdi kurban yaklaştı. Kurbanla ilgili size bir iki kelam edeceğim inşallah. Yani kurban kıyma makinesi ile ilgili konuşacağım. Kıyma makinesi kullanırken evdeki kıyma makinalarımızdan bahsediyorum. Neye dikkat ederiz, neye dikkat etmeyiz? Hani kurbanda kıyma çekerken ne bozar makinayı, ne bozmaz? Mesela ben kıyma makinesi tamircisiyim. Benim elime en dandik, en kötü, en böyle işe yaramaz markayı verin. Ben akşama kadar kıyma çekerim ve makinayı da bozmam. Bu biraz da makina ile ilgili değil de insanların kullanması ile ilgili. Kusura bakmayın, arabada kullanıyorum. Kullanırken araba bir yere gidiyorum tamire. Tamire giderken size anlatmak istedim. Şimdi neye dikkat ederiz? İlk başta makinamız küçük de olsa, yani sanayi tipinden bahsediyorum. 12'lik, 22'lik, 32'lik. 32'lik zaten kasapların kullandığı model 32 numara, büyük, en büyüğü. 22 onun bir küçüğü, 12'lik en küçüğü. Hani küçük kebapçılar kullanır, az böyle işi az olan kebapçılar kullanır veya büyük baş, büyük bir aile mesela bir büyük tek başına bir büyük baş kesiyor. 12'liyi onlar kullanır kendi etlerini doğramış şey yapmak için, çekmek için. 12'lik en küçükleridir ama sanayi tipidir, ev tipi değildir. Yani 12'lik sanayi tipi. O 12'lik dediğim makineyi ev tipi olarak o belirli markaların, beyaz eşya markalarının yaptığı kıyma makinesinden değil. O da sanayi tipi. Onun da içinde sanayi motoru var. Sanayi tip motor var. Çift kondansatörlü. Ama sanayi tipi diye geçiyor. Ama evde kullanılıyor yani. Çok büyük değil böyle, uzunluğu 50 santim, işte genişliği 20 santim. Çok büyük bir şey değil. Ama sanayi tipi diye geçiyor. Çünkü şeyini düşünün. Kıyma kasaplarda kullanılan kıyma makinesinin minyatürünü düşünün. Ama sanayi tipi. Ev tipleri öyle değil. Ev tipleri daha farklı sistemlerde yapılıyor. İçine plastik dişler konuyor. Şanzıman konuyor. İşte kafası değişiyor. Başka aparatlar falan takabiliyorsunuz. Bunda öyle bir şey yok. Bu sabit kıyma makinesi.
Şimdi ben bugünlerde 12'lik kıyma makinesi satışına başladım zaten. Yapıyoruz 12'lik kıyma makinesi de satışını da yapıyoruz. Şimdi 12'lik, 22'lik, 32'lik diye ayırt etmeyeceğim. Hepsini söyleyeceğim. Şimdi kıyma makinasında neye dikkat ederiz? Yani diyelim ki kurban geldi. İşte Allah kabul etsin. Hepimiz kurbanımızı kestik. İşte doğradık. İşte kıymalıkları ayırdık. İşte diğerlerini ayırdık. Kıymalıklara oturduk. Makinamızın fişini taktık. Ve etimizi çekeceğiz. Etimizi kıyma haline getireceğiz. Bunu nasıl getiririz? Bunu anlatmak istiyorum. Yani nasıl bozmayız? Yani önümüzde, yan tarafımızda mesela leğenin içine diyelim ki misal ver atıyorum ya, hani başka komşular momşular da getirmiş diye düşünelim. Hani 200 kilo et geldi diyelim. Hani benimki 30 kilo ama annemin var, babamın var, işte komşunun var, onun var, bunun var. 200 kilo et geldi. Ben bu makineyi bozmadan nasıl kullanırım? Şimdi bunu satan vatandaşlar, esnaflar, arkadaşlar, ne dersek diyelim, bunu satan kişiler bunun müşteriye nasıl kullanılacağını anlatmıyor. Belli bir kataloğu mataloğu da yok kullanma tarzını. Yani o şeyden bahsetmiyorum işte Vestel, Arçelik, o bundan bahsetmiyorum. Yani sanayi tipi kıyma makinelerinden bahsediyorum. Adama giriyorsun mağazaya, kıyma makineni alıyorsun, koyuyorsun arabana, basıp gidiyorsun. Ama müşteriyi bilgilendirmek lazım. Ondan sonra bilgilendirmediğin zaman, tüketiciyi bilgilendirmediğin zaman o adam o makineyi bir gün kullanamaz. Ya bıçağını kırar, ya aynasını kırar, ya dişlisini kırar, ya motorunu yakar. Çünkü hepsinin bir şeyi var. Mesela geçen gittim ben, adam kasap. Yıllardır kıyma makinesi kullanıyor. Adamın önde o delik delik bir plaket var ya, ayna diyorsun. Yani biz anlayasınız diye plaket diyorum. Aynadır onun ismi aslında. Ayna var önünde. Bıçağın arkasına takılan o kıymanın çıktığı delikten bahsediyorum. O aynadır. Onu adam patlatmış. Adam diyor bilmiyorum nasıl patladı. Adam işte bilmiyor. Bak yıllardır kullanıyor. O aynanın patladığını bilmiyor. Nasıl patladığını bilmiyor. Şimdi bununla ilgili kıyma makinamız nasıl uzun ömürlü olur? Nasıl güzel kullanırız?
Nasıl bir problem çıkmaz? Yani 200 değil 500 kilo da çeksen, ben mesela 500 kilo da çeksem ki o en küçük kıyma makinesinde ben kesinlikle bozmam makinayı. Kesinlikle yani biraz kullanıcı ile ilgili. Tam makine de dandik olabilir ama mesela öyle makine vardır ki ne kadar hor kullanırsan kullan bozulmuyor. Öyle makine vardır ki çok hassastır. Çok şeydir hani böyle süper yapılmamıştır. Malzemesi dandiktir. Çabuk bozulur. Ama yine de kullanıcı ile ilgilidir. Şimdi ben adama diyelim ki piyasanın kıyma makinesi kurbanda piyasanın en iyi kıyma makinesini satıyorum mesela şeye, kasaba. 180 bin lira misal. Adama en iyi makineyi satıyorsun. Adam bakıyorsun bayram birinci gününü aradı. Niye? O anda umursamıyor. Parasına bakıyor. Gelen müşterinin etini atıyor içine. Ayırmıyor, ayıklamıyor. Abi bu olmaz, bunu çekemeyiz, bunu çekebiliriz demiyor. Ondan dolayı böyle sıkıntılar oluyor. Şöyle söyleyeyim ben. Birinci sebep kıyma makinesinde en çok sıkıntı olan birinci sebep işte makineyi bozmakla ilgili veya çekmemesiyle ilgili sinirli et atmak. Kesinlikle et atarken adam diyor aman boş ver siniriyle çek. Ben kaç kere şeyde gördüm ya. Adam kasaba gitmişim işte bayram birinci günü makinesine temizlik yapacağım veya işte başka bir şey yapacağım. Çağırmış beni Kurban Bayramı birinci günü. Orada takım çantalarıyla şey adam müşteriyle muhatap oluyor, konuşuyor kasap. Diyor ki abim diyor bu çekilmez diyor, bu komple sinir diyor. Olsun diyor abi at diyor etlerin arası. Adam dedi atamam kardeşim dedi ya. Kıyma makinemi bozacak dedi. Bak yani bilen adam biliyor. Onun için sinirli et atmayacağız. Sinirli et boğazın içindeki bıçağa dolanıyor, doğramıyor. Dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor. Ya dişliği bozuyor, ya helezonu bozuyor, ya pimi bozuyor, ya aynayı patlatıyor, ya bileziği bozuyor. Yani illa bir yere zarar veriyor. Çünkü çeviremiyor. İçindeki o sinir dolaşınca, sinir öyle bir şeydir ki çok sağlam bir damardan daha sağlam. Yani sinir, etin üstündeki sinirden bahsediyorum. Onu bıçak bile kesmiyor böyle. Çok mukavemetli bir şey. Onun için sinirli atmayalım. O sinirlerini tek tek ayıklayalım etin üstünde. İkincisi, makineniz büyük olsun küçük olsun fark etmez. Şey yapın. Etleri bütün atmayın. 3'e 4'e bölün, 5'e bölün. Hani biraz böyle büyük olsun ama böyle kuşbaşından daha büyük olsun böyle. Ama bütün halinde zorlamayın. Ben gördüm adam zorluyor, bir de tokmakla itiyor. Mesela boğazdan geçmiyor. O eti koyduğu boğazdan geçmiyor. Tokmakla zorluyor içini. Ya kardeşim, Bunu düzgün kullanacaksın. Yani bu böyle olmaz ki. Zorlarsan bozarsın. İşin yarım kalır. Cebinden para çıkar. Üçüncüsü de en önemlisi kemikli et kaçırmamak. Bazen etin içinde kemik kalıyor. Adam dıştan et gibi görüyor ama içinde kemik var. Ona dikkat edin. Elimizle böyle bir yoklayalım eti. Kemik olmasın. Kemik oldu mu kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle makineyi anında kırar. Anında. Yani şey yapmaz. Girdiği anda parçalar. Bir yeri parçalar. Ya helezonu zayıfsa helezonu kırar. Ondan sonra boğazını koparabilir. Dişlini kırabilir. Motorunu yakabilir. Her yere zarar verebilir. Bilginiz olsun. Bunları söylemek istedim. Bunlara dikkat edelim. Kurbanda eğer kendi makinanız varsa, kıyma makinanızla kendi etinizi kendiniz çekiyorsanız bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Herkesin kurbanını Allah kabul etsin. Herkesin Allah gönlüne göre versin. Kalın sağlıcakla.